Fa diyez.
Fa okusun. Hocam <clears throat> Fa okusun değil mi?
Fa diyez.
Fa diyez okumuştu da konserde.
Bu tamam. Oo, iyi ki caz geldi. Hadi bakalım, bak şanslısın.
Şad ol deli gönül, müjdeler olsun. Şad ol deli gönül, müjdeler olsun. Benim yarim gelecekmiş bu gece. Benim yarim gelecekmiş bu gece. Kesilsin kurbanlar, yansın şemalar. Kesilsin kurbanlar, yansın şemalar. Külli malım talan olsun bu gece. Külli malım talan olsun bu gece. Bugün bu gönlümün kara günüdür. Bugün bu gönlümün kara günüdür. Üzerimde yanan aşk tütünüdür. Üzerimde yanan aşk tütünüdür. Arife akşamı bayram günüdür. Arife akşamı bayram günüdür. Gidem yare kurban Olam bu gece. Gidem yare kurban olam bu gece.
Vay vay vay. Hem ses güzel hem gırtlaklar müthiş.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Biraz seni tanıyalım.
Ben Efe Ateş.
Dur bir daha. Bir daha. Buyur.
Efe Ateş.
Efe Ateş.
Güzel Sanatlar Lisesi'nde son sınıfa geçtim.
Sen bitiremedin mi daha?
Bitiremedim daha.
Bitirenler buraya geçti.
Murat Büyük.
Buyur.
Tatil zamanlarında ustamın çıraklığını yapıyorum.
Oo.
Bağlama çalıyorum ayrıyeten okulda. Öyle.
Çok acayip.
Müzikle de uğraşıyoruz.
Babası da alaylı.
Hmm.
Yıllardan beri koroda solisttir. Eski korolarımızda da solisti.
Nefis.
Evet.
Yani küçüklükten beri korolarda, konserlerde yetiştik işte.
Gene.
Hı hı.
Müzikle, türküyle yetiştik.
Çok güzel. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Harikasınız.
Sağ olun.
Peki.